Gerçekten çok doğru.
İşte haklısınız ama
Önce onları halledelim. Ondan sonra kadın erkek eşit mi değil mi? Zaten bizim ülkemizde böyle bir sıkıntı yok ki. 17 yaşında 20 yaşında kızlar hemen evleniyorlar. Evlendikleri gün emekliler. Arada bir ikramiyeleri var.
Neden?
<laughs> İşte evlendikleri gün emekliler çünkü çalışmaları gerekmiyor. Tek yapmaları gereken işte bir iki tane çocuk doğuracaklar. Temiz bir gömlek, bir sıcak çorba. Bitti.
o zaman iş hayatında bulunamayacaklar.
Ama işte iş hayatında bulunabilmesi için önce altyapının sağlıklı olması lazım. Bunun önce sosyal güvenliği sağlanması lazım. Önce sağlıklı bir şekilde yaşıyor olması lazım. Güvenli bir şekilde yolda yürüyor olması lazım.
O konuda çok haklısınız.
Değil mi? Doğru eğitilmesi lazım.
Yani başka hiçbir şey,
Yani siz bunların hiçbir tanesini vermeyin. İşçi ve işveren hakları diye ortaya çıkartın.
evet. Avrupa Birliği normlarına haiz değil, evet.
Bir de yok bilmem kaçıncı madde şundan dolayı işvereni hapse atın.
Evet. Evet.
E tamam o zaman yani.
Evet.
Bu yanlış bence. Ya ağacı siz tepeden büyütemezsiniz yani. Meyveden ağaç olmaz.
Evet. Alttan gelmesi lazım.
Önce, tabii alttan gelmesi lazım.
Kesinlikle.
Yani temeli toparlamadıktan sonra yukarıda işverene hapis cezası vermişsiniz ya da işçiye doğum izni vermişsiniz.
Evet.
Bu çok da önemli değil bence.
Siz ne yapardınız Şale Hanım, işveren olsaydınız?
Valla ben çalışan olarak hani hakkımı savunurdum gibi geliyor ama işveren olarak şey konusunda çok haklısınız. Eğer yanlış hani yalan beyanda bulunuyorsa bunun affedilebilir bir tarafı yok elbette. Ama diğer taraftan da hani iş yaşam dengesi denen bir şey var. O insanların özel hayatlarına müdahale edebilmek mümkün değilmiş gibi geliyor. Tabii benim bulunduğum noktada bunu söylemek çok kolay. Bir işveren değilim. Bunun sorumluluğunu taşımıyorum. Hani bir çalışan gözüyle baktığım zaman, profesyonel bir çalışan gözüyle baktığım zaman doğal olarak ben bir şeyleri talep edermişim gibi geliyor. Ve bu talebimde de çok haklıymışım gibi geliyor.
Talebin bir sınırı olması lazım.
Çünkü
Çünkü biz kadınlar olarak şuna dikkat etmeliyiz diye düşünüyorum. Eğer bizim çok fazla hakkımız olursa, çok güzel kreş olsun, doğum izinlerimiz çok uzun olsun, beyan etmeyelim sonra birdenbire işe girince hamile olduğumuz anlaşılsın, işveren de peki desin. İyi ama o zaman ne olacak?
ama hamileyken işe almıyorsunuz.
O zaman işte ayrımcılığa gelecek olay. İşveren kadın mı erkek mi derken ben erkeği tercih ediyorum diyecek. Yani aslında hani fazla hak sonunda başka bir şey getiriyor.
Demokraside sınırlar olması gerekiyor tabii.
Evet, yani ona dikkat etmek gerekiyor.
Ama Zuhal Hanım'ın biraz önce bahsettiği gibi hani ofis ortamında bayanlar daha canhıraş çalışıyor ya da hani beyin gücünü daha fazla kullanıyor.
Tabii, tabii.
Bu sefer bayan ağırlıklı bir çalışan grubunu kaybetmiş oluyoruz.
Eminim hem Zuhal Hanım hem ben kadınların yeteneklerinden hiçbir şüphemiz yok.
Haklıyız.
Zaten hani kadınların yetenekli olduğu bölümler var. Erkeklerin çok başarılı olduğu bölümler var. Orada ikimiz de aynı fikirdeyiz işveren olarak. Ama evet, yani pozitif ayrımcılığın dozu kaçmasın diyorum ben.
Doğal nüfus planlaması haline geliyor yalnız bu çalışma hayatından dolayı.
Bunu söylüyorum. Bu kadar.
Evet. Zaten baktığınız zaman şeyde kamuda çalışanların ikişer tane çocuğu vardır. Özel sektörde çalışanların bir tane çocuğu vardır.
Ama işveren olarak böyle yaparsanız ne yapabiliriz yani?
Ancak ama şimdi işveren olarak değil. Bakın benim çok da sevdiğim, hakikaten çok sevdiğim muhasebeci kardeşimiz bir gün geldi. Çok da böyle demokratik bir ortamda dedi ki efendim ben dedi çocuk sahibi olmak istiyorum. Şirket buna tolere edecek mi? Çok mutlu oldum. Bu sorudan dolayı çok mutlu oldum. Ve tabii dedim neden olmasın, bizim de artık torunlarımız olur. Şirketin bebeleri olur.
Ama tabii ben bunu bir şey olacağını bilmiyordum. Tüp bebek olacağını bilmiyordum. Tabii çoğul gebelik olunca onun da apar topar hem de apar topar hastaneden direkt eve gitmesi gerekti. Hatta tipik nükleer aileleriz artık karı koca yaşadıkları için onu da baş edemediler. Çünkü birisinin bakması lazım. Alanya'ya ailesinin yanına dönmek zorunda kaldı. Öyle apar topar oldu ki bu iş. Devir teslim bile yapamadı yeni muhasebeciye. Düşünebiliyor musunuz? Bir şirketin ulusal ve uluslararası bütün muhasebesinin aynı yerde toplandığı bir şirketin muhasebe bölümünün müdürü devir teslim yapamadan ayrıldı. Şimdi işverenin ve çok da sevdiğim birisi. Hani katiyen farklı bir neden için bunu söylemiyorum ama benim durumumu düşünün. Sezonun ortasındasınız ve muhasebeciniz yok. Korkunç bir durum. İthalat var, ihracat var, bir sürü göçebeleriniz var ve B planınız yok.
Ve B planınız yok.
Ha, B planınız var, aşağıda mutlaka daha başka muhasebeciler var ama onun kapasitesinde yok. Şimdi bu çok kötü bir şey. Hani tekrar başa dönüp de ben erkek alır mıydım, muhasebe müdürü alır mıydım noktasında ben başıma bunların geleceğini bilseydim cevabım evet olurdu.
Peki şimdi bir VTR'miz var. Tekrar VTR'ye bağlanalım isterseniz. Orada yeni iş biçimleri var. Belki orada bu sorumuza cevap olabilecek, bizi bu sıkıntılardan kurtarabilecek başka meslek dalları vardır.
Aa, sihirli değnek var yani.
<laughs>
Yeni iş fırsatlarına açıksanız özgeçmişlerinizi cv@exelectik.com adresimize bekliyoruz. Yeni iş fikirlerinde ilk haftamız için oldukça ilginç bir konu seçtik. Sebebi hayallerin bir gün gerçek olacağının kanıtı olması. Uzay şirketlerinin yoğun yatırım, araştırma ve geliştirme çalışmaları sayesinde 2009 yılı kadar yakın bir zamanda uzay seyahati bir sektör haline gelecek. İngiliz iş adamı Richard Branson'a ait Virgin Group'a bağlı olan uzay seyahat firması yaptığı açıklamada 8 kişilik uzay uçaklarıyla 2,5 saatlik uzay yolculuğu için şu ana kadar 200 kişinin kayıt yaptırdığını belirtti. Firma, uzaya gidecek ilk 100 kişi arasında olmak isteyenlerden depozito bedeli olarak 21 milyon dolar topladı. Bundan sonraki müşteriler kayıt yaptırırken depozito bedeli olarak 20 bin dolar ödeyecekler. Virgin Galactic, yolcularını ikisi pilot olmak üzere toplam 8 kişi taşıyabilen özel dizayn edilmiş uçaklarla taşıyacak. Uzay araçları istasyondan normal bir uçağın sırtında havalanacaklar. Taşıyıcı 15.000 metre yükseldikten sonra uçaktan ayrılacak ve uzay araçları roketlerini çalıştıracak. Ses hızının yaklaşık 3 katına ulaşıp saatte 4000 kilometre hızla uzaya yönelecek araçlar, roketlerin ateşlenmesiyle 100 kilometre mesafeyi sadece 90 saniye içinde kat edecekler. Uzay araçları 55.000 metre yükseklikte yörüngeden çıkacaklar ve kısa bir süre sonra ise yeryüzünden 112.000 metre yüksekliğe ulaşacaklar. Ulaştığı bu yükseklikte 10 dakika kalacak uzay araçları.
Yolcularına 4-5 dakika boyunca yerçekimsiz ortamı yaşatacaklar. Yolcular bu 5 dakikalık süre içerisinde koltuklarını terk edip pencerelerden uzayı ve dünyayı seyredebilecekler. Uzay araçlarını dizayn eden firma yetkilileri her türlü güvenlik önlemlerini düşündüklerini belirtiyorlar. Örnek vermek gerekirse roket ateşlemesi başarısız olsa bile uzay araçları güvenli şekilde yeryüzüne dönebilecekler. Bakalım uzay yolculuğunu yapacak olan ilk Türk kim olacak? Var mı bir tahmininiz? Yeni iş fırsatlarına açıksanız özgeçmişlerinizi cv@exelectik.com adresimize bekliyoruz.
Ayşe Hanım, şimdi size farklı bir boyutuyla bir şey sormak istiyorum. Hamile bayanları işe almadınız, en azından yanlış beyanda bulunanları.
Evet. Evet.
Peki ilanlarda pek çok eleman personel arama ilanlarında görüyoruz ki 35 yaş üstü gibi bir ibare var. Her ne kadar TCK ile bunun yasaklandığını biliyorsam da ya da hani iş kanununda da böyle bir ibare varsa da bu tür ayrımcılığın olmaması gerektiği yolunda.
Evet.
Ama bunu sık sık rastlıyoruz ve ilanda olmasa bile mutlaka elemeler sırasında böyle bir yaş ayrımcılığına gidiyor pek çok şirket için söyleyeyim.
Evet.
Hepsinin için değil ama siz de bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Şimdi Türkiye'de bu konu çok fazlasıyla karıştırılmadı aslında. Şimdi ayrımcılık konusu Avrupa'da 1970'li yıllarda ilk ortaya atıldı. İşte ilk başta cinsiyet, daha sonra mezhep, yavaş yavaş ilerledi ayrımcılık konusu. Ve 2006 yılına gelince de yaş konusunda ayrımcılıkla ilgili yasalar çıktı. Yani sadece yaş konusunda yasalar çıktı ve Amerika bu konuda çok titiz. 40 yaşın üzerinde çalışanların çok ciddi hakları var. Yani 40 yaşın üstünde diye işten ayıramazsınız, ona farklı bir görev veremezsiniz ya da işe alımda 30 yaşındaki kişiyi 40 yaşındaki kişiye tercih edemezsiniz. O çok ciddi ayrımlar var Amerika'da. Türkiye'de henüz böyle bir şey yok. Çünkü biz onlarda 70'li yıllardan beri biraz olgunlaşmış olan bir yasayı hop diye alıp koymuşuz. Dolayısıyla henüz hiçbir şey olgunlaşmamış. Bizler hala 35 yaş altı veya biliyorsunuz meşhur işte şu kadar tecrübeli, şu okul mezunu <laughs> ve iki yabancı dil bilip sonra da 30 yaşını aşmamış, 35 yaşını aşmamış ilanlarda süpermenler arıyoruz sürekli.
Süpermenler arıyoruz.
Bizde böyle bir ayrım henüz söz konusu değil. Fakat bizde de çok tersi bir durum var. İnanılmaz derecede gençlere daha çok ağırlık veriliyor. Yani 2-5 yıl tecrübeli ve 35'ine kadar olan bir kesim var. 35'ine 40'ına. Onlar çok şanslılar bu konuda.
Oysa diğer kesim, yani 18-24 yaş arası şanssız. Çünkü tecrübesi yok. Orada takılıyor. Fakat 40 yaş üstüyseniz ve hasbelkader işsiz kalmışsanız durum çok kötü Türkiye'de. Bir de biliyorsunuz emeklilik yaşı 65'e doğru çıkıyor.
Evet, ben de o konuya değinecektim.
Bir yandan emeklilik yaşı yükselirken bir yandan da gençlere ağırlık veriliyor. Burada tabii çok büyük bir çelişki.